İsmim Cemal Deringül. Hitit Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencisiyim. Fakültemiz alanında uzman, deneyimli bir akademik kadroya sahiptir. Akademik kadromuz bizi mesleki hayata hazırlamak için elinden gelen tüm imkanları sağlamaktadır. Fakültemizin spor tesisleri uluslararası bir standart olup kapıları bize her zaman açıktır. Eğer tercihiniz bir spor bilimleri fakültesi olacaksa Hitit Üniversitesi sizi bekliyor olacak.